Baba Torik.
Süper Lig'de Galatasaray Gençler Birliği'ni konuk ediyor. Galatasaray geride bıraktığımız haftada Elazığ deplasmanından üç puanla döndü ve Beşiktaş'ın da Sivas'da yenilmesiyle birlikte ikinci sıraya yerleşti. Ben e, bu galibiyetle birlikte önemli bir avantaj yakaladığını düşünüyorum Galatasaray'ın. Şimdi Trabzon maçı Galatasaray açısından bir final niteliğinde. Gençlerbirliği karşısında da tabii mutlaka kazanmak için çıkacaklardır. İç sahada özellikle bu seneye baktığımızda Galatasaray'ın iyi oynadığını biliyoruz. E, hani hem deplasman hem de e, yani Avrupa Kupası performanslarına baktığımızda Galatasaray'ın iç saha performansları gerçekten iyi. E, Gençlerbirliği ligde yani bir anda farklı bir konu. Yani küme düşme hattının üzerinde, üzerindeyken aldığı galibiyetlerle bir anda böyle rahatlayıp ligin bu puanların da sıkışıklığından yararlanarak bir anda yukarılara doğru tırmandı. Yani hala bir ihtimalleri var. beş puan gerisindeler Trabzonspor'un, yani Avrupa ihtimali, ama işlerinin zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü o, o puan aralığında başaltı dediğimiz yerde ligde belli bir sıkışıklık var. İşleri zor. Özellikle Gençler Birliği'nde önemli oyuncular Krasic ve Tosic, ki Tosic bence Süper Lig'in de en iyi sol beklerinden bir tanesi. E, ikisinden yoksun olacak Gençlerbirliği önemli eksikler olduğunu düşünüyorum. Çok kolay telafi edilemeyecek e, eksikler. Hani Gençler Birliği'nde çok çok geniş bir kadrosu yok. E, o yüzden arayacaktır bu eksiklerini. Ben evinde oynayan Galatasaray'ın hem e, dediğim gibi ikincilik e, çok önemli bu sene ve onu bırakmak istemeyecektir son ana gelmişken. Trabzon maçında da kazanıp gitmek isteyecektir ve ben Galatasaray'ın Gençlerbirliği karşısında kazanmaya yakın taraf olduğunu düşünüyorum bu yüzden. O yüzden benim tercihim Galatasaray galibiyeti şeklinde.